Arkadaşlar, Xiaomi telefonlarında sağ ve sol ses nasıl ayarlanır? Kulaklığı taktığımızda sağdan ve soldan gelen ses nasıl ayarlanır onu anlatacağım. Bazılarımızın kulakları sağ ve sol sese aynı şiddette cevap veremiyor olabilir. Bunun için önce ayarlar. Ayarlardan sonra ek ayarlara geliyoruz. Ek ayarlar. Buradan erişebilirliğe geliyoruz. Ve buradan bakın genel, görüş, işitme diyor en üstte. İşitmeye geliyoruz. İşitmeye geldiğimizde burada sağ ve soldan gelecek olan kulaklıktaki sesin dengesini ayarlıyor. Benimki %50'de ortada. Siz de kulağınızın durumuna göre sağ ve sol şeklinde gerekli ayarlamayı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.